Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün size bir duyuru videosuyla geldim. E, İlla ki görmüşsünüzdür zaten ve zaten direkt burada desteden görebiliyorsunuz abi. Belki de Stick War'ın en kötü güncellemelerinden bir tanesi. Belki de en kötüsü abi. Yani bakın bunlar şu anda kilitli abi. Hepsini istediğimiz zaman açabilmek istiyorsak para ödememiz gerekiyor. Özelleştirmeden de göstereyim hatta. Özelleştir. Yok dur. Nerede? Ha burada. Yavratlar. Değil mi abi? iki yüz otuz T L kadar dolanabilecekseniz domalın abi. Mesela diğerlerinde de aynı. Spearos, Atreus da aynı. Archis, Xbox, Kaichu, Zarek diye gidiyor. E, ciddi diyorum yani, ne alaka, niye öyle bir güncelleme getirdi şimdi? Ya bak mesela diyelim böyle çok iyi bir deste buldun. Bunun gibi. Dur. Bu değil. Bak. Böyle bir deste buldun diyelim, tamam mı? Abi e bir anda gitti bu. Bir anda gitti yani. Çok güzel taktiksel bir deste buldun. Ama bu güncelleme ile istediğin desteği kurabilmek için bir hafta beklemen gerekiyor. Artı olarak yani bir de ne geleceği de malum değil. Yani mesela henüz Atreus açılmıyor abi. Mesela ben bu desteğiyle oynayamayacağım. Bayağı beklemem lazım şu anda. Ve sırayla bunlar da şey olacak. Haftalık açılacaklar. Bunlar da sonradan işte haftadan haftaya geri gelecekler. Hani her şeyi geçtim de en azından elmas alalım abi ya. Yani para ne alaka hocam ya? Para ne alaka? Para niye ya? Para niye? Çok saçma bir şey bence.
Neyse, videonun altına görüşlerinizi de yazarsanız mutlu olurum. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın ki muhtemelen hoşunuza gitmedi. Bu şeyden dolayı. Güncellemeden dolayı. Bunu niye açtım bilmiyorum. Like atıp kanala abone olmayı unutmayın dediğim gibi. Hepinize iyi günler ve hoşça kalın.